<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işte bu gördüğünüz kutuyu açacağız. İçinde menekşeler var. Ee, biz bu kutuyu Salim Ulusoy'dan geldi. Ee, Salim Ulusoy'un büyük bir serası var. Orada da özel çiçekler yetiştiriliyor. Şimdi biz bu kutuyu açalım. Ee, o zaman da içinde neler var detaylı bir şekilde göstereceğiz.
Zor mu açılıyor Elif Nisa?
Evet.
O zaman açalım, ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Elif neredesin? Elif Nisa. Büyük bir kutu açılımı oldu bizim için.
Evet.
Kutuyu beraber açtık kızımla.
Çok zordu. Ve
Çiçekleri korumak için çok güzel bir muhafaza etmişler arkadaşlar.
evet, burada sapsarı süngere benzeyen bir şeyler var.
Evet, çiçeklerimiz çok güzel geldi.
Evet, karton kutuyla güzelce bantlamışlar çok şükür.
Buradan, evet.
Güzelce hiçbir zarar gelmemiş. Şimdi istersen anne bir dakika.
Şimdi bunların hepsini tek tek açacağız.
Evet, hayır anne. İşte e, galiba biz bunun altında da bir sünger var. Evet var dediğim gibi. Bak orada da olduğu gibi.
Böyle tek tek çıkartalım anneciğim.
Evet, tek tek çıkartacağız. Anne bana bir isterseniz ben şu kamerayı bir tutayım. Annem bana bir tepsi gibi bir şey getirsin.
Anneciğim ben buradan vereyim, sen o kenara koy.
Tamam. Evet, birincisini koyduk. Çok güzel. Şurada mosmor bir şey var.
Evet.
Şimdi biz bunu e, biraz uzun olacak ama sizin için de güzel olursa hepsini tek tek açacağız ve size göstereceğiz. Değil mi anne?
Evet anneciğim. Şöyle kutuyu da göstereyim. Gerçekten çok güzel muhafaza etmişler. Bir canlı çiçeğin nasıl geleceğini ben de çok merak ediyordum.
Evet anne.
Maşallah çok güzel geldi.
Evet. Bunlar anne bu kutuları babama hediye etsek saksı olarak kullanırız.
<laughs> Anneciğim sulandığı zaman kartonlar eriyebilir.
Bir dakika. Üç tane bebişim kucağımda şu an.
Dur bekle. Şimdi kurtaracağım seni.
<laughs>
Tozdan, toza alerjin var senin. Öksürttü. Al anneciğim şunu da.
Çok sorumlu.
Şimdi şu kutudan bir kurtulalım.
Evet. Ay, ayağıma da bir şey yapıştı. Yapışkanlı. Evet. O kutu. Anne, çiçek vardı onların içinde.
Hayır anneciğim. Kaç tane say bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Tamam, on bir tane. Şimdi bunları açalım.
Anne ben açayım.
Tamam. Bunlar da çok zor açılacak gibi Elif Nisa.
Tamam anne ben açayım.
Hadi bakalım.
Ay inşallah yaprağını kesmez.
Şuradan bir şey yap.
Tamam. Kesilmiyor. Ay, düştü. Anne yardım et.
Sen Allah.
Ay attı.
Bak böyle tehlikeli olabiliyor. Tut anneciğim oradan.
<laughs> Heh, tamam. Heh, ben açayım.
Dur.
Heh, evet.
Heh. Ay.
Elif Nisa, biz kamerayı durduralım. Hepsini açıp ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, ben hepsini açtım.
Bence de.
Bir tanesini de sizinle açalım istedim. Gerçekten çok güzel muhafaza edilmiş. Kaç gündür kargodaydı bu.
Bu arada kameraman Bu arada kameraman bu sefer ben oldum.
Açarken bile zorlanıyorum. Evet. Çünkü Elif'in açabileceği bir şey değildi bu.
Evet, bu arada gösterelim biz çiçeklerimizi annem açarken. Bakın şu minnoşluğa bakın ya.
Evet anneciğim, benim elimi çek de ben gerçekten nasıl güzel sarıldığını görsünler. Canlı çiçek nasıl gelir onu görmüş olduk.
Evet. Bu arada bu şey patlatmaları ben çok seviyorum. Bu arada bu videoya bir like istiyoruz.
Evet. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. <laughs> Güzel çek anne.
Evet.
Sallama.
Bu videoya bir like olmadan geçmeyin.
Evet bakın.
<laughs> Ay mosmor.
Böyle peçeteyle de sarmışlar.
Evet.
Nemini koruması adına sanırım çok güzel olmuş.
Hı hı. Aslında biz bunu babamla çekecektik ama
Evet, ona sürpriz olacak. Onun geldiğinden haberi yok.
evet.
Akşam geldiğinde şok olacak.
Evet. Onun da videosunu çekeriz bir. Ne kadar bir güzel tepki verdiğini.
Evet. Gerçekten çok güzel menekşelerimiz geldi.
Evet. Şurada bir bordayı göstermek istiyorum.
Bırak anneciğim bir.
Şurada.
Sen geç karşıya şimdi.
Ay.
Bunlar özel tür menekşelermiş.
Yeniden ben.
Evet, yeniden Elif.
Evet.
Hepsi çok güzel gelmiş. Tabii ki birkaç tane deforme olan olmuş ama maalesef o da kargo hatası diyelim.
Ay, şunu çok beğendim.
Sanırım dikkat etmemişler.
Evet. Kopmuş babişim.
Gördüğünüz gibi evet, birkaç tane kopanlar var. Onlar da çillenecek inşallah.
Evet, babam çillendirecek.
Tabii ki biz bu güzel menekşeleri yeni saksılarına aldığımız zaman videomuzu onları da çekeceğiz inşallah.
Görüşürüz.